Geceleri sesiyle oluşturduğu rahatsızlıktan ziyade ısırması sonucu yaşanan kaşıntı yaz aylarının kabusu. Belediyeler sıkı şekilde ilaçlama yapsa da maalesef onlardan kaçış yok. Sivrisinek ısırığı ile bulaşan hastalıkların en bilineni şüphesiz sıtma. Ancak bilmediğimiz bazı hastalıkların bulaşmasına da sebep olabiliyor.
Sivrisineklerle çeşitli enfeksiyon hastalıkları bulaşabilmekte. En çok bilinen sıtma hastalığı. Son yıllarda özellikle Batı Nil ateşinde artış görmekteyiz. Yunanistan'da 11 ölümle karşılaşıldı.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Fatma Kaçar, ismini sıkça duymaya başladığımız Batı Nil virüsü hakkında bakın neler söyledi.
Normalde her zaman var olan bir virüs bu. Ülkemizde de var. Çünkü göçmen kuşlarla yayılmakta. Özellikle bataklıklarda, kirli sularda, fosepliklerde yaygın görülen, üreyen bir sivrisinek cinsi. Yüksek ateş, halsizlik, eklem ağrıları, bulantı, kusma, ishal, sırt ağrısı, aşırı baş ağrısı, grip benzeri semptomlarla ortaya çıkıyor.
Bireysel olarak alacağımız önlemler elbette önemli.
Uzun kollu giyinmek, sinek savarlarla korunmak, özellikle gece, gündüz daha rahat olabiliriz. Gece bunları uygulamak korunma açısından önemli.
Konya'da daha önceki yıllarda görüldü mü ya da bu yıl görülüyor mu?
Konya'da geçmiş yıllarda bildirilmiş vakalar var. Ancak bu yıl için henüz bildirilmiş bir vaka yok.
Kaçar, sivrisinekler kadar yazın en büyük kabusu kene vakaları hakkında da uyarıda bulundu.
Kırım Kongo dediğimiz başımızın belası bir hastalığımız var. Kenelerle, kene ısırmasıyla bulaşıyor. Gündüz özellikle piknik alanlarına, yeşil alanlara gidildiği zaman çocuklara özellikle uzun paçalı pantolonlar, uzun kollu giydirmek, pantolonları çorabın içerisine sokturmak, akşam eve gelince de mutlaka bir kene taraması yapmak önemli. Bu Culex cinsi sivrisinekler için ise akşamları uzun kollu giydirmek ve sinek savarlarla korunmak önemli.